Tam ortaya.
Zonguldak'ta Ahilik Haftası törenle kutlandı. Valilik önünde düzenlenen törene Zonguldak Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Muharrem Coşkun, Ticaret İl Müdürü İsmail Maden, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Devrim Dural, Kredi Kefalet Kooperatifleri Birliği Bölge Başkanı Mehmet Asman, çok sayıda Esnaf Odası Başkanı, daire müdürleri ve davetliler katıldı. Törende Zonguldak Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Muharrem Coşkun tarafından anıta çelenk sunuldu. Çelenk sunumunun ardından merhum esnaflar ve şehitlerimiz için saygı duruşunda bulunuldu ve akabinde İstiklal Marşımız okundu. Törende konuşan Ticaret İl Müdürü İsmail Maden, Ticaret Bakanlığı olarak esnaf ve sanatkarlarımızın her zaman yanındayız dedi.
Anadolu'yu İslam yurdu yapan Ahilik Teşkilatı'nın ve onların kültürümüze kodladığı ticaret ahlakının yaşamasını ve yaygınlaşmasını sağlamak üzere ahilik kutlamaları yapılmaktadır. Bu yıl yirmi üç yirmi dokuz Eylül tarihleri Ahilik Haftası olarak ilan edilmiştir. on üçüncü yüzyılda Anadolu'da temelleri atılan ahilik, ekonomik ve ticari faaliyetlerin yürütülmesinde ahlakı, doğruluğu, kardeşliği, yardımseverliği, cömertliği, dürüstlüğü, merhametli olmayı ve dayanışmayı esas almaktadır. Esnaf ve sanatkarlığı meslek ahlakı, olgun kişilik, doğruluk ve tevazuyla harmanlayan bu kültür, Selçuklu ve Osmanlı devletlerinin sosyal ve ekonomik hayatının gelişmesinde çok etkili olmuştur. Hatta diyebiliriz ki Osmanlı Devleti'ni kuran, oradan cihana hükmederek üç kıtaya adalet dağıtılmasını sağlayan esnaf teşkilatıdır. Geçmişteki adı Ahilik Teşkilatı olan bu sistem, esnaf ve sanatkarları fütüvvetnameler ile ahlaki ve İslami prensipler etrafında birleştirerek Anadolu'da birlik, beraberlik ve refahın sağlanmasına, toplumsal düzenin tesis edilmesine öncülük etmiştir.
Ahiliğin kurucusu Ahi Evran Veli'nin ticaret ahlakına, dayanışmaya ve paylaşmaya dayanan ilkeleri günümüzde de esnaf ve sanatkarlarımıza yol göstermektedir.
Zonguldak Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Muharrem Coşkun da açıklamasında ahiliğin önemine vurgu yaptı.
Bu yıl otuz altıncısını yaptığımız ahilik haftamızın katılım ve katkılarından dolayı şahsım ve kurumlar adına hepinize teşekkür ediyor. En kalbi duygularımla sizleri selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, günümüzde ahilik esnafa özgü bir kavram olarak algılanmakta. Ahilik denince esnaf, esnaf denince de ahilik akla gelmektedir. Ancak bu kavramın günümüzde geleceğe ışık tutan daha derin ve geniş anlamları var. Ahilik kelime olarak kardeş, eli açık, konuksever, yiğit anlamında gelmektedir. Ahilik teşkilatı ise Türklerin arasında geniş, yaygınlaşan, sanata, ticarete dayanışan, yardımlaşmayı esas olan sosyal, ekonomik bir kurumdur. Ahiliğin Türkleri İslamiyet'i topluluk halinde kabul ettikleri yıllarda Türk örf ve adetleri ile İslam inancının kaynaştırmak amacıyla geliştirilen bir düşünce sistemi ve yaşamın tarzıdır. Yaşam tarzı olduğu söylenebilir. Bu düşünce ve yaşam tarzının benimseyen ahi denilmektedir. Ahi birlikleri ahiler tarafından kurulup geliştirilen bir sivil toplum kuruluşudur. Ahilik hem dünya hem de ahiret birlikte düşünen bir anlayışa sahip, hiç ölmeyecekmiş gibi, dünya yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalışma hadisinden bu görüşle desteklenmektedir.
Törende Zonguldak Mesleki Eğitim Merkezi öğrencilerine kalfalık ve ustalık belgeleri takdim edildi.
Başkanım şöyle şu şuna bazı geçer misin başkanım, şu masa kesiyor. Bak şöyle şöyle.
Tören toplu fotoğraf çekiminin ardından sona ererken Vali Osman Hacıbektaşoğlu tören sonunda ahi pilavı ikramında bulundu.
Ayranımız nerede?
Buradan çıkacak.
Birazdan alırsın. İçeride
Esnaf işi arkadaş. Esnaf işi. Yeter yeter.